İkinci icraatımız, Cenab-ı Hak nasip ederse koltuğa oturduğumuzda Pembe Metrobüs projesini uygulayacağız. Evet, öncelikle hassasiyetleri yüksek bacılarımız, size müjde veriyoruz. İstanbul'umuzun ana arterinde bu ulaşım trafiği, metrobüslere binmek adeta bir savaş vermeyi gerektiriyor. Sabahleyin işe giderken, akşam işten dönerken insanlarımız insan onuruna yakışmayacak şekilde adeta balık istifiyle bir savaşla iniyor, bir savaşla çıkıyorlar. Biz diyoruz ki 3 metrobüste bir tanesi pembe gelecek. Bu sıkış mıkış en azından bayanlar arasında kendi içerisinde olacak. Bu mecburi değil, isteyen istediğini tercih edebilir. Biz bunu daha önce Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na verdik ve meclis üyelerin desteğiyle beraber geçti top Kadir Topbaş Beyefendi'ye geldi. Aldı, sümen altı yaptı. Geliyoruz, pembe metrobüsü inşallah uygulayacağız.
Saadet kazanınca Türkiye kazanacak.